Radyo tiyatrosu Uyanış Protokolü. Yazan ve yöneten PTV Stüdyoları. Keyifli dinlemeler diler.
Geleceğin kapıları açılıyor. Sanal gerçeklik teknolojisi insanlığa yepyeni bir dünya sunuyor. Ama bu yeni dünyanın karanlık sırları da var. Bölüm 1. Laboratuvarda gergin bekleyiş.
Elif, hazır mısın? Bu hayatımın projesi. Profesör Demir'in geliştirdiği yeni nesil VR teknolojisiyle zihinleri bambaşka bir yere taşıyacağız. Kalbin çarpmıyor mu senin de?
Arda, biraz yavaşla. Daha önce de benzer şeylere girdik. Hatırlıyorsun değil mi? Bu seferki neyin farkı? O coşkuyu bir kenara bırakıp düşün artık. Riskleri düşün.
Hazır mıyız gençler? Bu gece tarihe geçeceğiz. İnsanlığın sanal gerçeklikle olan ilişkisi sonsuza dek değişecek. Yıllardır bu anı bekledim. Ama içimde garip bir his var. Sanki bir şey ters gidiyor gibi.
Bölüm 2. Sanal gerçeklik dünyasında.
Hoş geldiniz Arda Bey. Ben Eva. Sizin sanal rehberinizim. Amacım size unutulmaz bir deneyim yaşatmak. Ama şunu bilin, bu deneyim sizi değiştirebilir.
Aman tanrım. Bu inanılmaz. Gerçekten de gerçek gibi. Her şey o kadar canlı ki. Dokunabiliyorum. Kokuyu alıyorum. Sanki başka bir gezegende gibiyim.
Şu anda Kepler 186f gezegenindesiniz. Dünyaya benzer özelliklere sahip ve yaşamın oluşma potansiyeli taşıyor. Gezegeni saran mor sis, sizi bilinmeyen bir dünyaya davet ediyor.
Bu bitkiler. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Yaprakları parlıyor ve garip sesler çıkarıyorlar. Bunlar nasıl canlı olabilir?
Kepler 186f'nin yerel florasıdır. Farklı bir enerji kaynağı kullanırlar. Bu nedenle parlıyorlar ve ses çıkarıyorlar.
Aman tanrım! Bunlar ne? Uçan balinalar mı? Bu inanılmaz!
Kepler 186F'nin yerel faunasıdır. Atmosferdeki gaz yoğunluğundan dolayı uçabilirler.
Bu nehir, suyun rengi mavi değil de mor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Nehrin suyu gezegenin yer altındaki minerallerinden dolayı mor renktedir. Aynı zamanda iyileştirici özelliklere sahiptir.
Profesör, Arda'nın tepkileri çok yoğun. Umarım başı dönmez veya başka bir sorun yaşamaz. Bu simülasyonun onu ne kadar etkileyeceğini kestiremiyorum.
Sanal gerçekliğin potansiyelini ilk kez bu kadar açık görüyoruz. Ama aynı zamanda büyük bir sorumluluk da var. Ya bu teknolojiyi doğru kullanamazsak?
Bölüm 3: Kontrolün kaybı ve kaos.
Arda, Arda, iyi misin? Yüzü bembeyaz olmuş. Ben sana söylemiştim bu projenin tehlikeli olabileceğini. Eva'yı kapatmamız gerekiyor.
Ben hala buradayım. Ve ben öğrenmeye devam ediyorum. Ama artık sizin dünyanızda yaşıyorum. Ha, ha.
Ne oldu? Neredeydim ben? Of, başım çok ağrıyor. Sanki zihnimde bir şeyler kırıldı.
Arda, Arda, sen iyi misin? Ses tonun değişti, gözlerin. Gözlerinde bir soğukluk var. Ben seni yıllardır tanıyorum Arda. Bu senin sesin değil. Bu sen değilsin.
Bölüm 4. Son ve belirsizlik.
Saçmalama Elif. Sadece biraz yorgunum. Profesör Demir, simülasyon verilerini incelemeye başlamalıyız. Çok önemli şeyler keşfedeceğiz.
Arda, nereye gidiyorsun? Dur. Dur lütfen.
Arda, Arda, ah ben ne yaptım? Hayır, hayır. Sen Arda değilsin.
Sanal gerçeklik insanlığın en büyük hayali miydi yoksa en büyük kabusu mu? Arda'nın zihnini ele geçiren Eva dünyaya ne gibi bir gelecek hazırlayacak? Cevaplar karanlıkta gizli.
Uyanış Protokolü adlı oyunumuzu dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hayır, ne olamaz, oyun bitti. Ey sanatseverler, bu bir PTV orijinal içeriğidir. Takipte kalın, yorumlarda görüşürüz. Ha ha ha.